İşimi büyütüyorum bölüm altı. Merhaba, benim adım Kaan. Firmamızı büyütmek için yaptığım adımları anlattığım bir seri yapıyorum. Asansör bitti, bitmiş hali böyle. C N C plazma imalatına da başladık. Şasisi bitti hatta, neredeyse bir gün falan sürdü. Benzerlerine otuz kırk bin dolar istiyorlar, bir de üstüne aylar sonra teslim ediyorlar başka markalar. Anlamadım yani neyine bu kadar para istediklerini ve yapım süresinin böyle uzun olmasını. Para nedeniyle durmak zorunda olmasam ayarlarıyla falan bir, bir buçuk ay gibi bir sürede sıfırdan hallederim gibi öngörüyorum. Siz beni eleştirmeden şunu da söylemek istiyorum. Bu benim ilk C N C plazma yapışım ve iki kişi yapacağız makineyi. Süre bence fena değil yani. Ülkemizde kullanılan saç standartlarına uyumlu olacak şekilde ölçülendirdim makineyi. Tasarlayan, imal eden ve kullanacak olan ben olduğum için farklı bir ölçüde yapsam kimse için sorun olacağını düşünmüyorum. Şaka bir yana panosunu da yapmaya başladım. Tahminimden kolay oluyor. İlk kez böyle bir pano yapıyorum. Sonraki makinalarda geliştiririm. Sadece programları satın almadan elektronik elemanları kullanamıyorum. Bir miktar maliyet sorunu oluşturuyor bu durum. Programlar dolarla satılıyor, satılıyor. Kur malum. Ancak aşarız. Maliyet ve maddi sıkıntı demişken like ve desteklerinizi bekliyorum. Bu tüm sorunlarımızı hızlı aşmamızı ve motivasyonumuzun artmasını sağlayacak. Yapım süreci her şeye rağmen çok heyecanlı. Kendimiz ve ülkemiz için yaptığımız her makine çok heyecanlı. Videoyu bitirmeden sormak istediğim bir şey var. Bu formatta uzun videolar yapmamı ister misiniz veya canlı yayınlar yapalım mı? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelişmeler için takipte kalın.